Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ağrı'dan geldiniz.
Evet, Ağrı'dan geliyoruz.
Ne getirdiniz abi hayvanlarınıza bakalım böyle.
Büyükbaş hayvan. Bakın abi.
Kendinizi ve hayvanlarınızı şöyle bize bir tanıtın bakalım.
Bakın abi şöyle.
Bu maşallah ne kadar güzel bir hayvan ya. Bu kaç kilo geliyor canlı?
Abi bu 730-740 kilo.
700'ün üzerinde.
Evet. 700.
Evet. Ne fiyat istiyorsun abi buna?
Abi biz buna 46 lira diyoruz.
46 lira.
Evet.
Çok değil mi?
Yok, kilosuna göre söylüyoruz.
Takipçiler adına pazarlık yapıyorum abi. Yorum yapıyorlar.
He, olsun.
Çok yüksek diyorlar diyor. <laughs>
Olsun. Yok ya şimdi Türkiye şartlarına bakarsan yüksek değil. Her şey fiyat büyük derken mesela şu anda mesela her şey 1'e 2, 1'e 3 katlandı.
Fiyat büyük ama yani. Ama yüksek.
Bu değil. 1'e 1 daha gelmedi buna.
Evet.
Geçen sene 20-25 lira veriyorduk. Şu anda 46 lira diyoruz. 43'e falan veririz.
Buna canlı basküle çıkarıyor musun?
Çıkarıyoruz.
Canlı baskülde ne isteyeceksin?
66-67'ye satılıyor burada. 65 ile 70 arası satılıyor.
Pazarlığı var tabi.
Evet tabii ki.
Abi Ağrı'da çok küspe yediriyorlar. Sen de yedirdin mi küspe?
Küspe yok ki arada.
Yok mu artık? Koca şeker fabrikası
Koza şeker fabrikası var da çalışmıyor. Geçen sene de çalıştı, randıman veremedi.
istesek de yediremiyoruz diyorsun.
Yok ya mesela dağ başına araç gitmiyor ki nasıl? Çoğu hayvan mesela besi yapan dağ başında yapıyor.
Evet.
Yayladan mesela bak. Şurada bak. Yayla damgası var bunlarda.
Evet, damga yayla malı olduğunu gösteriyor değil mi?
He. Tabii bak yayla damgası bak. Şunun hepsi yayla damgası. Şöyle bak.
Şöyle bakalım abi, dolaşalım.
Bakın abi bak.
Gel abi. Bunu satmışsın.
Sat.
Kaça verdin abi? Hayırlı olsun.
Sağ ol. Bunu 43'e ver.
43'e. Bu da çok güzel bir hayvan.
Evet. İsterse kaldırayım yine bak.
He, bir gönder görelim.
Çekin onu. Hadi.
Bu ondan iyi görünüyor. Bana mı öyle geliyor?
Yok. O farklı o.
O daha mı iyi?
Evet.
Çok güzel maşallah. 43 dedin değil mi abi? 43'e gitti.
Evet. Evet.
Abi ilgilen.
Merhaba.
Müşteriyle ilgilen abi.
Satıldı evet.
Toplam kaç hayvan getirdin abi?
Aleykümselam. 90 küsür.
90'ın üzerinde getirdin.
Evet.
Küsür sayını net bilmiyorum abi. <laughs>
93 tane.
93.
Evet.
Kaç satış var şu anda?
Şu anda 17 satış var.
17 satış.
Dün değil evet şimdi.
Kendini tanıtma abi. İsim neydi?
Cengiz Fidan.
Fidan.
Evet.
Şimdi Fidan hayvancılık mı?
Evet.
Biz geçen sene sizden almıştık ya.
Fidan Besili. Geçen sene doğrudur vallahi. Geçen.
Abdullah Yıldız.
He doğrudur. He. Şeyde oturuyordunuz.
Ataşehir'in.
Evet.
Diğer hayvanlarına da bakalım abi.
Bakın abi.
Bak senin videonu çektim abi. Yine senden alacağız.
Nasip.
Vallahi ümrünü sıkacağız, haberin olsun.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Birazdan geliyorlar.
Gel bakayım.
Bu da güzel.
Bunu kaldırsana da bak. Satıldı ama.
Satıldı mı?
Evet.
Ha. Tarttınız mı acaba kaç kilo geldi?
Yok tartma.
Kaç kilo gelir o?
Bu 825 kilo. 820-830 kilo gelir.
800. Kaça verdiniz?
Babam verdi, ben hiç şey yapmadım bunu. Bunda yok bunda.
Evet. Diğerlerine de bakalım.
Evet.
Bu 4 çadır sizin.
Evet 4 çarpı.
Maşallah. Babalar oraya toplamışsın ha.
Bakın ya. Ben YouTuber'dan izlersen her sene izlersin artık. Sene 22 binde şu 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 hayvana şu para verdim. Şöyle gittim. Dersin bunu.
Buna ne istiyorsun abi? Bu kaç kilo geliyor?
Abi bu 760-770 kilo gelir.
Bu da 700'ün üzerinde.
Evet. Buna 48 lira diyor.
48.
Evet.
Bu pazar uygun biraz. Bu pazarın.
Bence de kim geliyorsa burayı tercih ediyor yani.
Burası Kurnaköy. Pendik, Kurnaköy.
Kurnaköy, Efendi Kurnaköy. Evet.
İBB kurban satış kesim alanı diye yazarlarsa
Vardır zaten, kesim alanı da var burada. 3-4 tane kesim alanı var.
var var, hepsi var da hani gelmek isteyenler navigasyona yazdığında bu şekilde bulabiliyorlar. Onun tarifini yapıyorum.
Evet.
Burada düvelerin de var.
Var düveler, evet.
Düvelere ne istiyorsun abi?
Düveler 28, 30, 26.
Evet, düveler iyi. Yani 25'e kadar bulunur herhalde.
Evet.
Şunlar da biraz daha büyük. Peki abi, Allah satış kolaylığı versin. Telefon numaranı söyle istersen.
Teşekkür ederim.
Senden almak isteyenler arasınlar. Konum atarsın.
532 514 46 17.
Peki. Allah'a emanet ol abi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.